Sahneye çıkmadan ağladım biliyor musunuz sizleri duyunca? Çok teşekkürler. İyi ki geldiniz. İyi ki varsınız. Sizler olmadan ben ben olamam. O yüzden iyi ki hayatımdasınız. Hepinizi teker teker kucaklıyorum. Ve bu gece eğleniyor muyuz? Sahneye çıkmadan ağladım biliyor musunuz sizleri duyunca? Çok teşekkürler. İyi ki geldiniz. İyi ki varsınız. Sizler olmadan ben ben olamam. O yüzden iyi ki hayatımdasınız. Hepinizi teker teker kucaklıyorum. Ve bu gece eğleniyor muyuz? Sahneye çıkmadan ağladım biliyor musunuz sizleri duyunca? Çok teşekkürler. İyi ki geldiniz. İyi ki varsınız. Sizler olmadan ben ben olamam. O yüzden iyi ki hayatımdasınız. Hepinizi teker teker kucaklıyorum. Ve bu gece eğleniyor muyuz?